Kan Çiçekleri yüz seksen altıncı bölüm fragman Analiz. Baran Dilan'a çok güzel olduğunu söyleyecektir. Çok narin olduğundan bahsedecektir. Bahar gibi olduğunu söylerken Dilan da iyi bir baba olacağından emindir. Babaanne de Dilan'a kızacak, evin hanımı olduğunda misafir mi ağırlıyorsun diyerek tartışacaktır. Teyzesi ise Dilan'a ben seni böyle mi yetiştirdim diye üzülürken Baran konuşulanları duyacaktır. Fırat ise Derya'yı bulacak ve kaçıracaktır. Derya ise ne yaptığını sanıyorsun diyecek ama Fırat umursamayacaktır. Baran konağı taratmanın Derya için çok fazla bir şey olduğunu söyleyecektir. Kesin arkasında başka birileri var diyerek şüphelenecektir. Teyzesi ise Cevahir'in onlara zarar vermesini engelleyeceğini söyleyecektir. Dilan'ın abisi ise onunla bir şey konuşmak istediğini söyleyecektir. Dilan ise tabi diyerek kabul edecektir.